Türkiye Diyanet Vakfı 29 Mayıs okullarının öğrencileri aldıkları eğitimlerle başarıdan başarıya koşuyor. Okul öncesi eğitimden Anadolu ve Fen Lisesi düzeyinde okulları bünyesinde barındıran 29 Mayıs okullarında modern ve çağdaş bir eğitim ortamında uzman kadrolarla tam manasıyla geleceğe hazırlanan ve milli ve manevi değerlerimize bağlı gençler yetiştiriliyor. Bilim, kültür, sanat ve sportif etkinliklere de özel önem veriliyor.
Türkiye Diyanet Vakfı, hayır hizmetlerinin yanında daha etkin ve donanımlı nesillerin yetiştirilmesi için çocuk ve gençlerin eğitimlerine özel önem veriyor. 29 Mayıs okulları bunun en güzel örneği.
Yeni nesiller, yeni kahramanlar şiarıyla yola çıkan 29 Mayıs okullarında kaliteli eğitimle öğrencilere geleceğe hazırlamaya devam ediyor. 29 Mayıs okullarında uluslararası alanda yapılan yarışmalarda öğrenciler ardı ardına birincilikler elde ediyor.
Bütün dünyaca farklı bir sürece geçtik ve çok hızlı bir şekilde geçtik. Aslında zorluklar bizi güçlendiriyor.
TDV'nin 29 Mayıs okulları Ankara ve İzmir'de hizmet veriyor. Ankara'da anaokulu, ilkokul, ortaokul, Anadolu ve Fen Lisesi'nde eğitim alan öğrenciler hayata bir adım önde hazırlanıyor. Geleceğin becerilerini kavrayan mutlu, çağa uygun donanımlarla milli ve manevi değerlere bağlı gençler yetiştiriliyor.
Daha milli eğitimdeki canlı dersleri görüyoruz. Hem özel okulların birebir yaptığı etüt programlarını görüyoruz. Eskiden dört duvar arasında okul diye düşünülüyordu ama şu an istediğiniz her saatte deneme sınavını yapabilirsiniz, etüt programlarını yapabilirsiniz.
Pandemi nedeniyle sosyal mesafeli ve hijyenik sınıflarda eğitim gören öğrenciler, akıllı tahta gibi çağın gereksinimlerine cevap veren teknolojik imkanlardan da yararlanıyor.
29 Mayıs okullarında sınıflarda teknik ve teknolojik donanım had safhada. Gördüğünüz üzere burada şu anda akıllı tahta bulunuyor ve öğretmenlere yardımcı oluyor. Aynı zamanda öğrenciler de akıllı tahtadan görsellerle kendilerine büyük imkan sağlıyor.
29 Mayıs okullarında öğrencilere sadece pozitif bilimler öğretilmiyor. Yetenekleri keşfedilerek geleceğin ressamları, hattatları ve kaligrafi sanatçıları yetiştiriliyor.
29 Mayıs okullarında temel eğitimlerin yanında görsel alanda da çeşitli faaliyetler bulunuyor. Şu anda Görsel Sanatlar Atölyesi'ndeyiz. Öğrenciler burada resim, hat sanatı, kaligrafi gibi birçok sanat alanında çeşitli eğitimler alıyor.
Müzik alanında verilen özel derslerle her öğrencinin en az bir enstrüman çalması sağlanıyor. Kütüphaneleri de çok zengin.
29 Mayıs okullarında birçok atölye bulunuyor. Şu anda bulunduğumuz yer ise okulun en önemli alanlarından biri. Öğrencilerin rahatlıkla tüm bilgilere ulaşabileceği kütüphanedeyiz ve yüzlerce kitap bu alanda öğrencilerin hizmetine sunulmuş.
29 Mayıs okullarını farklı kılan bir özellik de çeşitli eğitsel oyunlarla çocukların analitik düşünce becerilerinin gelişimine katkı sağlamak.
Bizim en önemli özelliklerimizden bir tanesi kritik analitik düşünme becerisini geliştiren eğitsel oyunların çok iyi oynatıyor oluşumuz. Ergenliğe kadar öğrencilerin kritik analitik düşünme becerileri en üst maksimum düzeyde gelişiyor ve biz de bunun farkında olduğumuz için öğrencilerimizin bu düşünce becerilerini geliştirmek üzere 60'a yakın kritik analitik düşünme becerilerini geliştirici eğitsel oyunlar çıkardık.
Öğrencilerin sportif etkinlikleri ve gelişimlerine de özel önem veriliyor. Uzman eğitmenler tarafından parkur, jimnastik ve basketbol gibi branşlarda dersler veriliyor. Sportif eğitimler yaz okullarında da sürdürülüyor.
Şu anda gördüğünüz anaokulu, yaz okulu programımız. Burada sportif faaliyetlerimizi yürütmekteyiz.
Şu anda burada ne yapıyorsunuz?
Spor.
Peki en çok hangi sporu seviyorsun?
Jimnastik.